Dünya dışı varlık yürüyor. Bu arada çok küçük bir şey. Yaklaşık 1.20 boyunda falan. Astral seyahat denedim. Üçüncü deneyişimde odamda kendimi gördüm. Uyuyamadım. Işık resmen camın önünden geçti ve havalandı. Ölümden sonra hayat var mı? Arkadaşlar herkese yeniden merhaba. Beni tanımayanlar için ben Öykü. Bugün beraber paranormal olaylardan bahsedeceğiz. Instagram üzerinden sizin yaşamış olduğunuz paranormal olayları istedim mesaj atmanızı ve hepiniz de çoğunuz daha doğrusu attı. Benimle paylaştı. Çok çok teşekkür ederim. Biraz ortama uyalım diye mumlar falan filan da yaktım. Hoş duruyor. Arka plan biraz kötü olabilir. Kusura bakmayın. Arkadan sesler gelirse de böyle bir videoyu tek başıma evde yalnızken çekemeyeceğim için içeride insan sesleri duyarsanız lütfen kusura bakmayın diyorum ve ilk olaylarla başlıyorum. Yaklaşık 10-11 tane mesaj seçtim ve bunlardan bahsedeceğiz. Ara sıra yorum da yapacağım tabii ki. Birincisiyle başlıyorum. Anlatacaklarım buraya sığmaz. Özetle şöyle söyleyeyim. Bana aşık bir cin var. Ara sıra gelir ve hissettirir. Böyle şeyleri ben mistik diyeyim, cindir, ruhtur, peridir. Böyle şeylere gerçekten inanan bir insanım. Olabilir. Böyle şeyleri biz genelde filmlerde falan görüyoruz. Yok işte aşık cinler, yok işte cinden hamile kalıyorlar falan filan. Ama gerçekten çok ürpertici. Nasıl hayatına devam ediyorsun böyle mesela. Diğer korkunç olay ise babamı ve arkadaşlarını cinler kovalamış. Bilemedim. Biraz daha detay verseydiniz keşke. Bu da çok garip. Tövbe estağfurullah. Astral seyahat denedim. Üçüncü deneyişimde odamda kendimi gördüm. Ben astral seyahati çok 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 abarttım. Çok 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 araştırmadım da onun hakkında 2-3 video izledim diyeyim. Bu öncesi bayağı böyle 1-2 sene önce falan oluyor. Bir ara çok popülerdi astral seyahat. Bak, çıldıracağım şimdi yani. Bildiğin odada konuşuyor şu an yukarıdaki kadın. Ben bunu denemiştim. 1-2 sene önceye dayanıyor bu anlattıklarım. Ve evde kimse yoktu. Ben <laughs> hadi dedim deneyeyim. Ne olabilir ki en fazla, aman yapamam sadece diye. Ve inanılmaz inanarak yattım yatağa. Astral seyahatte şey söyleniyordu. Başladığı anda bu göbeğinizde böyle bir karıncalaşma oluşuyormuş. Böyle hissediyormuşsunuz bir şeyler olduğunu vücudunuzda ve korktuğunuz anda bu kesiliyormuş. Yani her korkuşunuzda yapılması daha zor hale geliyormuş. Eğer ilginizi çekiyorsa bunlar hakkında belgesel, film, bizde bir sürü şey var. Hatta bir tane korku filmi var. Korku seansıydı sanırım. Onu da izlemiştim. O da astral seyahatle alakalı bir şeydi ve gayet hoş ve buna inanıyorum. Aynı kişi bir olaydan daha bahsetmiş. Hemen ona geçiyorum. Rüya aracılığı ile ölen babamla konuştum. Onun bana verdiği kolyeyi bulamıyordum.
Bana rüyamda yerini söyledi ve gerçekten de söylediği yerde buldum. Açıkçası buna inanıyorum çünkü bir şekilde bizden önce ölen insanlarla, yakınlarımızla bir şekilde ben temas kurabileceğimize, iletişimde olabileceğimize inanan bir insanım. İster mesaj içerikli olsun, ister rüya aracılığıyla olsun, ister herhangi bir şeyle olsun. Bununla alakalı da benim o bir önceki yaşadığım paranormal olaylar adlı videomda bir arkadaşımız bana bir belgesel önerdi Netflix'te. Ölümden sonra hayat var mı tarzı bir şey olması lazım, yanlış hatırlamıyorsam. Gittim onu izledim ve aydınlandım. Size de öneririm. İnanılmaz bir belgesel. Yani bölüm bölüm bu arada, dizi gibi, film böyle bir tek bitişte bitmiyor. Bir sürü bölümlere ayrılmış konular, konu başlıkları var. İzlemenizi öneririm. Bununla alakalı şeyler de var. Yani buna gerçekten inanıyorum. Bilmiyorum, herhangi bir şey olsa korkardım ama atıyorum Allah korusun. Yakınımdan biri ölse ve onu rüyamda görüp böyle bir şey yaşasam korkmaz, daha çok heyecanlanır ve sevinirdim diye düşünüyorum. Tuhaf bir rüya <laughs> tabii ki de. Yani. Hemen diğerine geçiyorum. Arkadaşımın telefonundan onu fotoğraf çekiyordum. Rahmetli anneannesi arkada gözüktü ve o fotoğraf uzun bir süre telefondan silinmedi. Yine <laughs> biraz önceki bahsettiğim belgeselde bununla alakalı da bir şey var. Bundan da bahsedeyim hemen. Adam bildiğimiz bu eski Polaroid makineler oluyor ya, umarım yanlış söylemiyorumdur. Bunlarla evinde otururken herhangi bir fotoğraf çekiyor. İşte eski kutulardan buluyor o makineyi ve denemek istiyor. Fotoğraf çekiyor ve sürekli gölgeler görüyor. Daha sonra şey diye düşünüyor adam, hani bir ışık yansıması bir şeyi falan filan. Sürekli o gölge duruyor, beyaz gölge. Daha sonra fotoğraf aracılığıyla karşıdaki tarafla, yani ruh mu diyeyim artık, nasıl adlandırılır bilmiyorum. Bunlarla konuşmaya başlıyor. Atıyorum ben bununla çektim, düz bir duvara çektim ve o duvarda dumanlarla ilgili yazılar olduğunu düşün. Örnek veriyorum. Fotoğrafı çekiyorum. Çekmeden önce ben ölecek miyim diyorum. Çekiyorum. Atıyorum burada dumanlarla beraber yazıyor ki daha senin süren var gibi düşün. Gerçekten çok çok garip, inanılmaz tuhaf. Bu da açıklanamayan bir şey. O belgeseli gerçekten gidip izleyin ya. Yemin ediyorum. Şimdi bu da arkadaşımdan gelmiş. Bir gün uyurken dolabımın içinden gülüş sesi geldi. O günden beri uyuyamıyorum odada.
Yani uyurken dolabının içinden gülüş sesi gelmiş ve büyük ihtimalle %70 falan filan bu rüyadır diye düşünüyorum. Çünkü ben de uyurken neler neler <laughs> ne sesler duyuyorum. Korkmana gerek yok o yüzden. Yine bir başka bir olaya geçmek istiyorum. Elektrikler tuhaf bir şekilde gidip geldi. Önemsemedim, güldüm. Gülmüş bir de. <laughs> Elektrikler gitti geldi. <laughs> Boş ver ya. <laughs> Birden ampul patladı. Bilemiyorum. Bunda biraz gerçek mi değil mi? 60 olabilir misin? Ve son 3 olayıma gelmek istiyorum. Bunlar benim inanılmaz ilgimi çeken şeyler. Uykumdan uyandığımda elimde kına vardı. Bunu çok kez duydum. Çok çok. Bir arkadaşımın başına da gelmişti. Eniştemin başına da gelmiş. Geçen konuşurken öyle anlattı. Demiş ki ve asla bunu biri şakasına yapamaz çünkü yalnız yaşıyorum. Bir tane arkadaşım vardı benim arkadaşlar. O da yalnız yaşıyordu. Ve elinde kınayla uyanmıştı. Ve daha sonra kendi kendine gitmiş. Kına ama böyle hani kına yakılmış gibi değil. Sanki Arapça tuhaf böyle anlaşılamayan yazılar. Bunu araştırmadım Google'dan vesaire bir yerden girip ama mesela eniştem de bunu yaşadığını söylüyor. Geçen o benim çektiğim videodan bahsederken işte sizin yaşadığınız bir şey var mı falan dediğimde bana bunu söylemişti mesela. Böyle şeyler oluyor. Nedeni nedir? Herhangi bir deri sağlığı olduğunu düşünmüyorum çünkü yok yani. Bilmiyorum ne bu? Seçilmiş insanları damgalıyorlar mı? Ne yapıyorlar? Çok garip. Hemen söylemişken bakmak istiyorum. Elde kınayla uyanmak. Okuyorum. Hazır mısınız? Bir varsayım bu. Doğru, bilimsel ya da kesin bir şey değil. Ama böyle böyle diyorlar diye yazmış kız ve okuyorum. Uyandıktan sonra genellikle elde kına görülmesi birçok insanda görülen bir durumdur. Bu durum hakkında kesin bir bilgi olmamakla birlikte iki şekilde açıklanmaktadır. Birincisi, uyku halinde görülen rüyalar esnasında ruhun kısmi olarak bedenden ayrılması ve uyanınca tekrar hızlı bir şekilde vücuda dönmesinden kaynaklandığını söylenmektedir. İkinci durum ise bunun bir çeşit mantar olduğu ve ellerin iyi temizlenmediğinden dolayı olduğunu tahmin edilmektedir. Hiç alakasının olduğunu düşünmüyorum. Mantarla yani alakasının olduğunu düşünmüyorum. Saçma yani, bir günde uyanacağım elimde kına. Arkadaşlar, vücutta olan kınalar melekler tarafından gece uykudayken olur. Korkulacak bir şey yok. Bunun rüyada herhangi bir şey görmenizle ve tıpla alakası yoktur. Aynısı bana da oluyor. Tamamıyla melekler tarafından yapılmış bir güzellik. Yani baktığım kadarıyla elde kınayla uyanmanın ya da biz kına diyoruz, rengi ona benziyor diye olabilir.
Elde kınayla uyanmanın herhangi bir bilimsel açıklaması şu anda video çekiyorum diye araştıracağım ama bakarım. Siz de bununla alakalı bir şey biliyorsunuz. Lütfen bana yazmayı unutmayın. İkincisine geçiyorum. Bu çok ilgimi çekti çünkü ben uzaylılarla, ufo, uzaylı, dünya dışı varlık diye adlandıracağımız türden şeylerle inanılmaz ilgili bir insanım. Benim çok yakın arkadaşımsanız, yani beni tanıyorsanız eğer, uzaylılara inanılmaz bir ilgim, merakım olduğunu bilirsiniz. Şu an çoğu arkadaşım da aynen diyordur bence. Çok çok ilgimi çekiyor. Yani iyiler mi, kötüler mi, nasıllar, gerçekten varlar mı? Ki bence %95 varlar. Her neyse, başlıyorum. Bir ara uzaylıları çok araştırıyordum. Geceleri kafaya taktım, araştırmadığım şey kalmadı. Neyse, ardından 2 gün geçti. Bir gece su içmeye kalktım. Camdan baktım öylesine ve bildiğim bir ışık gördüm. Parantez içinde demiş ki, rüya değildi eminim, uyandığımda çabuk ayılan bir tipim. Sonra sabaha kadar uyuyamadım. Işık resmen camın önünden geçti ve havalandı demiş yani. Çok etkileyici bir şey. Keşke benim başıma gelseydi. Düşünsenize, uzaylılarla ilgili araştırma yapıyorsunuz ki ben de öyleydim. Bir ara böyle her gece her gece belgeseller izliyordum. Bakıyordum falan filan. Yani böyle keşke uzaylılarla iletişim nasıl kurulur <laughs> falan. Bir tane YouTube kanalı vardı. Kadın böyle oturuyordu, böyle her gün video atıyordu. Uzaylıların ne kadar iyi olduğundan, işte her şeyin aslında sadece iyilikten geçtiğinden falan bahsediyordu. O kadına takmıştım kafayı ben. O kadını izliyordum sürekli ve o kadar inandırıcı konuşuyor ki kadının söylemine göre onlara yardım ediyormuş. Hem bilimsel açıdan hem de dünyadan bilgi toplamaları için onlarla işbirliği içerisindeymiş. Kısacası böyle söyleyebilirim. Kendisi öyle söylüyordu. Şu an kadının ismini ya da kanalının ismini tamamen unuttum. Çünkü çok seneler önce olan bir şey bu. Her gün oturup o kadının video atmasını bekliyordum ve sürekli araştırıyordum. Nasıl onlarla iletişime geçileceğini falan filan anlatıyordu kadın. Ama tabii ben de bir kere bununla ilgili bir rüya gördüm. Onu da anlatıyorum hemen. Yine böyle araştırıyordum uzaylıları falan filan. O gecesi <laughs> neymiş efendim? Bizim salona küçük bir ufo iniyor. İniyor bir tane ufo. İçinden de böyle tam yüzünü hiçbir şekilde net görmedim. Çıkıyor, bana doğru yürüyor. Bu arada çok küçük bir şey. Yaklaşık 1.20 boyunda falan diyebilirim. Bana böyle yapıyor. Biz küçük olanlarız dedi bana ve rüyamdan uyandım. Kadın da genellikle onlarla iletişime rüya halinde, REM uykusunda bizimle telepatik olarak ya da rüya aracılığıyla iletişime Geçtiğini söylüyorlar. Biliyorsunuz ki şeyler de var. Uzaylılar tarafından kaçırılma. Genellikle uzaylılar tarafından kaçırıldığımız zaman hiçbir şey hatırlamazmışız. Eğer hatırlıyorsak da olan biteni, bu onların bizim yaşadığımız şeyleri hatırlamamızı istedikleri için hatırlıyormuşuz. Yani mesela beni uzaylılar kaçırdı, tamam mı? Onlar isteseler ben hiçbir şey hatırlamam ve hayatıma ertesi gün devam ederim. Ama eğer bir şeyler hatırlıyorsam, lan dün gece beni uzaylılar kaçırdı falan diyorsam bu onların isteğiymiş. Çünkü benim onları ifşa etmeyeceğim ya da saçmalamayacağımı ya da hayatıma eskisi gibi normal şekilde devam edebileceğimi bildikleri içinmiş. Öyle. Kadın da böyle söylüyordu. Hemen bu konuyu da çok uzattım. Çok sevdiğim için bu konuyu biraz fazla konuşmuş olabilirim. Son ama en garip olanına geçiyorum. Bu şey benim başımdan geçmedi. Ben de bir şeyler yaşadım ama eski sevgilim anlatmıştı ve bu olay yüzünden ayrıldık. Neyse, bir sevgilim vardı. 2 ay oldu. Bu bana böyle başından beri tuhaftı. İşte beni bırakırsın bilmem ne falan. Sonra bana bir şey açıklamak istediğini söyledi. Söyle dedim. Bizim ailemiz cinlerle bağlantılı ve seninle evlenemem. Oyalamak istemiyorum seni ama seni de seviyorum. Buna bile kızıyorlar dedi. <laughs> Dur. Devam edersek sana zarar verirler ya da onlarla anlaşmamız lazım. Anca öyle beraber devam ederiz dedi. Ben tabii şok oldum. Bu salak benden ayrılmak için yalan atıyor sandım. Bir ton şey söyledim ve ayrıldım yazmış. Gecesine karabasan tarzı bir şey mi gelmedi dersin? Sesler mi duymadım? Kapılar kendi kendine kapandı falan. Sabahı zor ettim. Gittim annemle yattım en son. Çocuğu da engelledim. Bir daha da onu görmedim. Başıma da başka bir şey gelmedi. <gasps> Arkadaşlar düşünsenize yani. Şimdi bana böyle biri bir şey söylese, yok işte benim ailem cinlerle çok alakalı da seninle evlenmeme izin vermiyorlar da anca sen de anlaşırsın. Şimdi empati yapıyorum. Ne saçmalıyorsun sen ya derim. Benim başım belaya mı sokacaksın? Yürü git derim. Yürü git be derim. Git kendine başka birini bul. Ay çok garip, bir dakika yani ne yapabilirsin ki? Böyle kalırdım herhalde. Peki tamam o zaman görüşürüz, kendine iyi bak. Sen yoluna ben yoluma derdim. Ne diyeyim ki başka? Şok bir şey çünkü. Tabii önce bir araştırmasını yapardım. Derdim bu bana yalan mı atıyor? Hayatında biri mi var? Beni mi kandırıyor falan. Sonra sen yoluna ben yoluma derdim.
Benim kediş de orada yatıyor. Annem. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız bunu bana bildirmeniz yeterli. Beni Instagram'dan takip etmeyi de lütfen unutmayın. En önemlisi kanalıma abone olursanız çok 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 sevinirim. Çünkü çok az büyüyoruz yani. Büyümüyor gibi bir şeyiz, anladın mı? Kaldım böyle. Gerçi tamam, daha sık video atmam lazım. O konuda haklısınız ama sizi çok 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 öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Annem. Ne yapıyorsun annem? Bak burada kim var? Aa, gözlerine ne oldu senin öyle? Aa, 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 aa. Ay, ruj oldu. Oo. Hadi git bakalım.